Şey mi? Rıfat mı? Babasını mı? Babası oğlunu mu, oğlum babasını mı?
Abi babası oldu. Bunlar herhalde ev sahibi kiracı gibi bir olay.
He.
Bunlar burada tartıştılar.
He.
Sonra bunlar şu arkaya geçti. Herhalde ev sahibi bıçağı çıkarttı. Adam da pompalı silah aldı eline.
Şey, ki pompalı silahla mı vurdu?
Hı. Aynen.
Allah Allah.
<laughs> Bizi çekme abi.
Yok yok, sen gördün mü olayı?
Ben buradaydım zaten.
He, nasıl oldu anlatır mısınız?
Abi bak normal şartlarda burada bir tartışma çıktı. Olay çıktı. Birbirlerine girdiler.
Ha, tartışma.
Ondan sonra o tartışma büyüyünce bir tane ev sahibi evin içine girdi.
Ha.
Herhalde bıçak getirdi. Elinde bir şey vardı. Diğeri de bıçağı görünce pompalıyı getirdi. Şuranın ortasında pompalıyla adamı aşağı indirdi.
Pompalı tüfekle sıktı.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Adam zaten yerde vefat etti.
Tamam. Sen yeni mi gördün?
Ulan telefonu almadan gelmiş ya.
Abi içeri kadar girmeyin.
Ha, yok yok yok, tamam. İçeri girme. Yok, yok, tamam.
Abi şuradan çekelim lütfen ya.